Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Yaklaşık yirmi iki milyon takipçisi olan Erçel, başrol oyuncuları artık takipçi sayısına göre seçildiği iddiası hakkında e, ne düşünüyorsunuz diye soruldu. Erçel hiç estetiğiniz var mı sorusuna ise ilginç bir yanıt verdi. Ünlü oyuncu partneri Kerem Bürsin'le ilişkisinin yeni başladığını dile getirdi. Öte yandan dört Haziran otuz üç yaşına giren Kerem Bürsin sette sürpriz bir kutlama yapıldı. Sevgilisinin yüzüne pasta süren Erçel daha yeni başlıyoruz derken Bürsin'e sen var ya sen yanıtını karşılığını verdi arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolarımı sizler görün arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.